Aynur yenge, Gül, kızlar hemen temizliğe başlasın. Sonra bir anda herkes doluşursa.
Doğru.
O nasıl laf öyle Tuna Hanım? Ağzınızdan yel alsın. Cenaze kalabalığı anlatır gibi.
Savcı gelecek daha. Dost düşman gelecek. İnşallah geçmiş olsuna gelecekler.
Ay tabii canım gelecekler tabii. Hayırlı olsuna gelecekler, geçmiş olsuna gelecekler. Adam mahpushaneden iki bebe yaptı. Şimdi sıralarlar oğlancıkları yan yana. Yıldız gelin genç. Olacak tabii. Hadi temizliğe. Her yer kan. Alpan kanı yerde kalmaz. Hadi yürü.
Yengecim senin. Benim Gül'e edecek iki çift lafım var.
Ha, tamam.
İçinden üzül, beni sinir etme.
Ben yıllarca içime ağladım zaten. Yine susarım. Ama o hemşire kızın karnına bir bebek düştüyse... Balkan bebeği. Bakalım o da susacak mı benim gibi Tuna Hanım?
Ne diyorsun sen?
Hemşirenin odasında gördüm Balkan'ı. Geldiği ilk günden kuyruk sallamaya başlamış.
Belki Balkan kendi girdi içeri. Kızın hiçbir şeyden haberi yok.
O da içerideydi. Kapıyı kapattılar. Pek şendi Balkan.
Balkan Bey diyeceksin. Eğer bu saçmalığı bir başkasından duyayım, kendi ellerimle boğarım, bahçedeki kör kuyuya atarım seni. Duydun mu? Hemşirenin odasını açın bana.
Ne duydun hemşireyle ilgili?
Hiçbir şey. Neticede yabancı.
Hayırdır? Pek seviyordun.
Tersletme kendini şimdi bana. Gerçi sen tersletmezsin ya.
İşte bir sen o sınıra yaklaşabiliyorsun.
Kaynanan yok ya. Herhalde beni onun yerine koyuyorsun. Kartal'ın anası gibi.
Kartal'ın anneye ihtiyacı yok. Yanında bir kadına, bir de onun öl dese ölecek aşiretine ihtiyacı var.
Ha, sen bu işi Yıldız yapmış olsun istiyorsun. Ki ortaklık bozulsun. Yıllardır yeğenim senin nikahını almadı. Şimdi akraba olmak için aşiretini alsın, değil mi?
Ben hanım ağayım. O masada oturan tek kadınım. Kimse beni alamaz. Ha ben istersem aşiretime damat alırım.
Tabii. Hayal kurmak her genç kızın hakkı. Nerede buranın yedek anahtarı?
Bir şey yok burada. Oraya da baktım, orada da bir şey yok.
Şeceresine de bakmıştın. Şimdi tekrar çek ediyorsun.
Çok karışıyorsun aile işlerine.
Şu anda bile kendi iktidarını düşünüyorsun. Kimse Tuna'nın alanına giremez. Her şeye o karar verir. Yönetimin pek çalışmadı bence. Ah Tuna ya. Çoluğun çocuğun da yok. Önünde sonunda devredeceksin tahtını.
Seni hayatta bu eve sokmam ben. Yerinde olsam hemen başka bir talip aramaya başlardım.
Tuna! Bak burada ne var?
Hemşirede ilaç mı varmış? Bravo. Büyük buluş yapmışsın. Tebrikler.
Bu ilaç değil. Zehir.
Efendim Asya.
Çok önemli bir şey var. Hemşireyle ilgili.
Anlamadım. Asya.
Allah kahretsin. Cemal arabayı hazırla.
Asya!
Nerede bu ev? Yanına gitmem lazım.
Ne dedi söyler misin?
Çekmiyor. Ev nerede?
Riva yolunun sonunda, denizin kenarında.
O çok güvendiğiniz hemşirenin ne mal olduğunu bir an önce öğrenmesi lazım.
Dur! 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 Yardım! Yardım et! Yardım!
Nereye?
Polise!
Hiçbir yere kaçamazsın. Her yerde bulurum seni.
Sen götür o zaman. Sen götür polise anlatayım. Senin yanında anlatayım. Korkuyorum hepinizden ya. Hepiniz bir tuhafsınız.
Masumsan korkacak bir şeyin yok. Kaçtığına göre masum değilsin.
Abinin nasıl öldüğünü anlatacağım polise gidip. Bırak beni.
Öldüğünü nereden biliyorsun?
Ölmedi mi?
Ölsün mü istersin yoksa ölmesin mi?
Çok kan vardı.
Bende de vardı. Ama beni kurtarmayı becermişsin. Hem de korkmadan öyle anlattılar.
O benim işim.
Bana maval okuma. Vuruldum. Abim can çekişiyor. Fedaisi öldü. Hepsinin tanığı aynı kişi. Sen beni bu işin içinde olmadığına ikna edeceksin. Duydun mu?
Kıpırdama. Kıpırdama seni vururum. Kıpırdama dedim, seni vururum.
Belki de o bıçağı sen sapladın abime. Ha? Ne işin vardı hamamda? Ya sen yaptın ya da bu işte parmağım var. Başka türlüsü olmaz.
Hadi. Çek tetiği. Başka şansın yok. Beni öldürmeden buradan kurtulamazsın. Hadi. Beni bulmaları 2-3 gün sürer. O zamana kadar kaçmış olursun. Hadi. Hadi Azize. Merhametin sırası değil. Benim hayatımı kurtaran sen olmuştun. Alan da sen ol. Hadi. Bir de korkuyorum diyordum bak. Demek ki yeteri kadar korkutamamışım seni.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.